Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere pırpır nasıl yapılır onu göstereceğim. Pırpır da yine iğne oyalarında modellerin arasına koyulan veya modellerin içinde bile bulunan değişik ve çok sık kullanılan bir model. Yani bir model demeyeyim, bir teknik diyeyim ben size bunu. Çünkü tek başına hiçbir zaman yapılmıyor. Hani sürekli yardımcı eleman diyebiliriz buna. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Şu şekilde düğümümü atıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle düğümümü attım. Hemen yan tarafa şöyle küçük bir zürafa yaptım. Zürafanın içinden geçiyorum arkadaşlar. İpimi başa alacağım çünkü. Şu şekilde ipimi çok fazla boşluk bırakmadan şurada, şu kısımda çok fazla boşluk bırakmadan şöyle çekiyorum ve bu şekilde ipimi başa almış oluyorum. Böyle. Şimdi şu şekilde yapıp şöyle yapacağımız pırpırı elimizle, iğnemizle ayarlayabiliriz. Şu şekilde ayarlayabiliriz. Diyelim ki ben bu kadar büyüklük istiyorum. Şöyle yapıp elimle hafiften tutturup dip taraftan sıkıştırıyorum arkadaşlar. Böyle. Yine aynı şekilde yanına bir pırpır daha yapalım. Şöyle arkadaşlar, iğnemle ilk yaptığım pırpırın boyutunu da ayarlıyorum ve dipten şu şekilde arkadaşlar çekiyorum. Böyle her biri birbirine denk pırpırlar yapmış oluyoruz. Yine aynı şekilde yapıyorum arkadaşlar. Şöyle. Yani pırpırımızı yaparken önemli olan tek şey ilk yaptığımız pırpırın boyutuna göre iğnemizle o pırpırı ayarlamak. Şu şekilde tutuyorum. İğnemle pırpırın boyutuna getiriyorum. Ve alt taraftan ipimi sıkıştırıyorum arkadaşlar.
Bu şekilde şöyle. Bunu istediğiniz boyutta, istediğiniz yaprak sayısına göre her şekilde yapabilirsiniz. Güzel ve tamamlayıcı bir model diyelim. Bu kadar arkadaşlar. Bunu dediğim gibi modellerinizin arasında sık sık kullanacağınız, iğne oyasını öğrenirken mutlaka öğrenmenizi tavsiye ediyorum bunu. Yani bunu zaten ister istemez öğreneceğiniz model budur. Bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Lütfen videomu beğendiyseniz beğen butonuna basın ve abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.